Bu videoda bir bütünün kesir kadarını nasıl bulacağımızı göreceğiz. Yani bize bir bütün verecek ve bunun beşte ikisini, dörtte üçünü, yedide ikisini bulun diyecek. Bunun nasıl bulunacağını göreceğiz. Mesela şöyle bir soruyla başlayalım. kırk sayısının dörtte üçü nedir? kırk sayısının dörtte üçü nedir dediği zaman bize burada yapmamız gereken şu. Şimdi biz kesirlerin ne anlama geldiğini biliyoruz. Bir şeyin dörtte üçü demek o şeyin dört parçaya bölünmesi ve üç tanesinin alınması demekti. O zaman ne yapmalıyım? kırkı dörde bölmeliyim ve bir parçayı bulmalıyım. kırkı dörde böldüğümüz zaman ne olur? on olur. Bir parçamız on. Biz üç parça aldığımız için on kere üçten ne oluyor? otuz oluyor. Yani kırk sayısının dörtte üçü otuzmuş. Başka bir örnekle devam edelim. yetmiş iki sayısının yetmiş iki sayısının beş bölü altısı nedir dedi bize. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Bir bütünün altıda beşini bulmak istiyorsam onu altıya bölüyorum. yetmiş ikiyi altıya bölersek ne olur? bir kere altı altı kaldı bir. on ikinin içinde altı iki kere iki kere altı on iki kaldı sıfır. Yani yetmiş ikinin altıya bölümü on ikiymiş. Biz şimdi altı parçadan bir tanesini bulmuş olduk. Bize kaç parça almamızı istiyor? Buraya da paya bakıyoruz. beş parça. O yüzden on iki ile beşi çarpıyorum. altmış oluyor arkadaşlar.